Uzayda hava ve canlılara dair hiçbir şey yok. Uzayda sürekli batma hissi yaşanıyor. Ucu bucağı olmayan karanlık boşluğun açıklanamayan fenomenleri de var. İşte derin uzayın hala açıklanamamış sırlarından bazıları. bin dokuz yüz doksan bir V G. Amerikalı gökbilimci James Scotti, bin dokuz yüz doksan bir yılında gökyüzünde ilginç bir şey fark etti. İlk gözlemlerini kontrol eden Scotti, gördüğü ilginç cismin tekrar nerede ortaya çıkacağını tespit etti ve teleskopunu o yöne doğru çevirdi. Standart varsayımlarla yaptığı hesaplamaların sonucu yanlış gibi görünüyordu. Scotti'nin keşfettiği şey her neyse, hız ve yön olarak bilinen hiçbir gök cismine benzemiyordu. Scotti daha sonra tesadüfen cismi tekrar gördü. Tuhaf cismin güneşin etrafında daireler çizdiğini fark etti. Dünyanın ve güneşin yerçekim sebebiyle sürekli yörüngesinden sapıyordu. Scotti'nin gördüğü cismin mantıklı tek açıklaması, Soğuk Savaş dönemi sırasında uzaya gönderilmesi muhtemel bir uydu olması. Fakat tuhaf cismin dünyaya bir önceki yakınlaşma tarihinin bin dokuz yüz yetmiş üç yılı olduğu saptandı. Bu saptamaya göre cismin Soğuk Savaş döneminden kalma ihtimali olan bir uydu ya da uzay aracı olma olasılığı yoktu. Scotti'nin ne bulduğu bugün bile bilinmiyor. Turist kara delik. Kara delikler uzayda karşılaşmak isteyeceğiniz son şeylerdir. Etrafındaki her şeyi içine çeken kara deliklerin en tuhafı ise uzayda uçuyor gibi gezinen turist bir kara delik ve bu kara deliğin hareket halinde olma sebebi ise büyük bir sır. iki bin on iki yılında NASA kendi galaksisinden çıkan dev bir kara deliği tespit etti. Saatte birkaç milyon kilometre hızla hareket eden kara delik, Güneş'ten milyonlarca kat daha büyük kütleye sahipti. Kara deliğin hareket halinde olmasını açıklayan birkaç teori var. Bunlardan biri şu: merkezlerinde kara delik olan iki galaksinin birleşmesi sonucu kara delikler arasında dev bir savaş başladı. Bu savaşın sonucunda kara deliklerden biri ağırlık dalgası etkisiyle kaçmaya mahkum kaldı. Turist kara deliği açıklayan bir başka teori ise üç farklı kara deliğin çarpışması sonucu en parlak olanının uzaklaşmaya başlaması. Mevcut veriler ağırlık dalgası teorisini desteklese de henüz kanıtlanmış bir şey yok. Wow sinyali. bin dokuz yüz altmış üçte Ohio Eyalet Üniversitesi yıldızlardan yayılan geniş bantlı radyo dalgalarını dinleyebilmek için Big Ear radyo teleskopunu inşa etti. Teleskop bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dünya dışı zeki yaşam arama programı için kullanılmaya başlandı. Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide gökbilimci Jerry Ehman, Big Ear'ın bir gün önce yakaladığı sinyalleri kontrol ediyordu ve altı, E, Q, U, J, beş harflerinin oluşturduğu ilginç bir sinyal tespit etti. Sagittarius takım yıldızlarından geldiği saptanan sinyal Wow sinyali olarak kayıtlara geçti. Wow sinyalinin keşfinin ardından Ehman ve diğerleri benzer sinyalleri tekrar tekrar aradı fakat sinyal bir daha hiç ortaya çıkmadı.
Büyük çekici. Büyük çekici, saatte iki nokta iki milyon kilometre hızla hareket eden ve Samanyolu galaksisi ve diğer galaksileri uzayın belirli bir bölgesine çeken çok büyük kütleli bir yapı. Büyük çekicinin tam olarak ne olduğu ise henüz açıklanamamış derin uzay gizemi. Büyük çekici, uzayın kaçınma bölgesi adı verilen bir yerinde bulunuyor. Fakat ondan kaçmak imkansız. Büyük çekicinin bulunduğu alanda daha önce keşfedilmemiş galaksilerin varlığı saptandı. Karanlık enerji. Enerji akışkanı teorisi çürütülmüş ya da kanıtlanmış olmasa da bu fenomene karanlık enerji adı verildi. Enerji neydi? Bu sorunun bir cevabı yok. Karanlık enerji ile ilgili bilinen tek şey ışıktan daha fazla olması. NASA'ya göre evrenin yaklaşık yüzde altmış sekizi karanlık enerjiden oluşuyor. Einstein'ın izafiyet teorisinin bir parçası olan kozmolojik sabit, boş uzayın kendi enerjisiyle dolmasını açıklıyordu. Teoriye göre uzayın ürettiği bu enerji sürekli genişliyor ve daha çok boşluk oluşturuyordu. Fakat uzayın kendi enerjisini nasıl oluşturduğu sorusu hiçbir zaman yanıtlanamadı. Evren nasıl yok olacak? Dünya da Güneş de bir gün ölümü tadacaktır. Fakat iki gök cisminin de ölümüne altı milyar yıl var. Bu sebeple çalışmaya, faturalarınızı ödemeye ve daha az endişe duymaya devam edebilirsiniz. Peki evren nasıl yok olacak? Bazı bilim insanlarına göre evrenin sonunu sıcaklık getirecek. Bu teoriye göre evrendeki farklı nesneler arasındaki ısı sıfır olacak ve normal koşullarda ısı farkı sebebiyle işleyen tüm sistem çalışmayı durduracak. Böylece evren intihar edecek. Evrenin nasıl yok olacağına dair bir başka iddia ise büyük çöküş. Bu teoriye göre evren genişleyebileceği maksimum sınırına erişecek ve ardından çökmeye başlayacak. Bir diğer teori ise büyük değişim. Bu teoriye göre de karanlık enerji evreni tüketmeye başlayacak ve evren moleküler seviyeye dönüşecek. Küçülen evren atomların dahi var olamayacağı nokta haline gelecek. Dev ölüm teorisine göre de karanlık enerji genişleyerek daha yoğun kütleli hale gelecek ve galaksileri parçalara ayıracak.